Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Nazlı.
Ben Amine.
Bugün sizlerle birlikte Elsa'nın laboratuvarını yapacağız. Bakalım gösterelim hemen. Bakın gördüğünüz gibi böyle. Bunun içinde çeşitli şeyler yapabilirsiniz. Mesela banyo köpüğü, banyo topu, böyle küçük mini sabunlar yapabilirsiniz.
Ben açalım mı abla?
Hatta tamam hemen yaparız. Parfüm yapabilirsiniz. Biz ama bugün parfümü seçtik. Eğer bu videoyu beğenirseniz beğendiğinizde yazıp like de atarsanız bunların diğerlerini de yapacağız sizinle.
Burada bakın. Yapmışlar Elsa ile Anna.
Bunun için de bu arada malzemeleri ilk önce sayalım.
Açalım.
Ondan sonra bence açalım. Burada da hem gösteririz. Burada renklerimiz var, kokularımız var. Bir şekerli su kokumuz, bir de çiçek kokulumuz.
Dur, buradan ben arkadaşlar bakın böyle yapmışlar bunu Elsa'lar.
Yumuşatıcı bazımız var. Sonra arkadaşlar ben de isimlerini çok iyi bilmiyorum.
Bunları
Yeni aldık. İlk defa açıyorum sizinle birlikte. Onun isimlerini bilmiyorum. Sabun bazı var içinde.
arkadaşlar çoktan ben söylemek istiyorum.
Temizleyici baz.
Like atarsanız, yorum yazarsanız, zil butonuna basarsanız ben size bunu yapıp gönderebilirim. Elsa ile Anna. Elsa'yı sevenler like atsın, Anna'yı sevenler yorum yazsın.
Temizleyici. Evet. Temizleyici baz, yumuşatıcı baz gibi. Dereceli silindir. Banyo köpüğü kabı da var bunun için. Parfüm için de yine bir kap var. Dereceli kabımız bir tane. Neydi onun ismi? Hatta şuradan bakalım. Dediğim gibi ben de bilmiyorum çok iyi bunların isimlerini. <laughs> Sayfa kaçtı? Hiç hatırlamıyorum. 24 müydü? Evet sanırım öyleydi. Okuduğuma göre. Heh, buldum.
Arkadaşlar ablam buldu şu an.
Spatula, karıştırıcı, sonra pipetimiz var.
Böyle açılacak.
Dediğim gibi sprey şişeleri.
Böyle çok güzel.
Lafı uzatmaya gerek yok. Artık parfüm yapımına başlayalım. Açalım. Şöyle açalım.
Açtık.
Ve dediğim gibi yeni yapacağımız için şuradan hemen Amineciğim neredeydi sayfa hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum, hatırlamıyorum, hatırlamıyorum.
Şöyle parfüm şeyine bakacağız.
Arkadaşlar
Evet buldum hemen.
açmak.
Anne bir dakika onu en son yapacağız. Çünkü koymak için bunu en son kullanmamız gerek.
Arkadaşlar banyo topu şeklimiz de burada.
Evet ama ilk önce anne parfüm yapacağımız için başlayalım.
Arkadaşlar
Anneciğim şekerli mi yoksa çiçek kokulu mu seçelim?
abla koklayıp seçebilir miyim?
Tamam sen bilirsin. Bu şekerli su kokumuz.
Şekerli.
Bir de diğerini koklayalım. Gerçekten de kokuları güzel çünkü kötü değil.
Şekerli kullanırız kesin.
Ay, iğrenç koktu.
Ay gerçekten de çok kötü kokuyor.
Bunu kullanacağız biz tabii ki.
Tabii arkadaşlar siz de hangisini beğenirseniz onu kullanın. Buradan pipetimiz gerekli. Deney kabımız gördüğünüz gibi şu.
Okey, bunu kullanacağız.
Deney kabımız.
Gösterebilir miyim abla? Deney kabım gerçekten.
Bakıyorum.
Bakın deney kabım.
Evet. Sprey şişemizi zaten başta gösterdiğimiz gibi bu. Bunun için pipet kullanarak boş sprey şişesine 5 damla parfüm bazı koyacağız.
Evet.
Şöyle canım seni böyle çekelim.
Bunları kullan.
Bunlar kullanacağız. Şimdi bakıyorum pipet kullanarak 5 damla kadar parfüm bazı.
Bir tane de buradan bakalım. Ben çünkü alır mı?
5 damla bundan alıyoruz.
Bu kullanmayacak mıyız?
Yok, onu kullanmayacağız. Bakalım çekebilecek miyiz? Bir dakika, dinliyorum şu an. Evet, doluyor, doluyor, doluyor.
Çekildi. Abla bak nasıl bırakacağını gösterebilir miyim?
Gördüğünüz gibi.
Nasıl bırak? Ben bırakabilir miyim?
Bekle.
Ben bırakacağım. Ben bırak.
Niye tam dolmadı? Tahmini. Ablacığım dökme. Şimdi arkadaşlar biz 5 damla damlattık. Ardından şişe dolana kadar su doldurun diyor. Ben şöyle suyumu.
Aa,
Arkadaşlar biz bu pipetimize dolduracağız. Hadi bakalım. Daha dolmadı pipet. Daha dolmadı Amine, daha az oldu.
bu kadar.
Böyle iyice dolduralım.
Ne? Kaç gram?
Bekle, dolacak Amine.
Sıkıyoruz arkadaşlar dolmasın.
Neyse arkadaşlar biz sıkıp gelelim. Yani onun yerine şöyle başka bir yöntem yok mu? Hadi Amineciğim sık.
Bir damla, iki damla.
Yok. Bu şişe dolana kadar hepsini dolduruyoruz. Ondan dolayı bir anda sıkabilirsin. Hadi doldur, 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 doldur. Onu sıkma ablacığım. Amineciğim bir kere de ben yapabilir miyim?
Hayır.
Hadi ablacığım bir kere ben şöyle sana da göstereyim. İyice.
Arkadaşlar karışmaya başladılar.
İlk önce sıkıyoruz ve içine koyunca bırakıyoruz. Ve kabımızın içine sıkarak boşaltıyoruz. Bunu biz böyle uygulayıp geliyoruz. Şimdi arkadaşlar çok güzel koktu daha şimdiden. Bakalım. Şimdi
Arkadaşlar videonun içinden de kokusunu almıştırsınız izleyerek.
evet arkadaşlar şimdi bunu kapatıyoruz ve çalkalıyoruz diye gösteriyor.
Ben çalkalayabilir miyim?
Birkaç saniye çalkalayınca. İlk ben bir çalkalayayım mı?
Tamam.
Şöyle iyice çalkalayıp.
Anne! Ablam çünkü benim.
O rengi bakın böyle oldu.
Ablamın gücü benden daha fazla çünkü ablam önce yapsın.
Evet. Sonra iyice kapatıp şey yaptıktan sonra 10 dakika kadar bekletiyoruz.
Sonra bırak.
Arkadaşlar biz 10 dakika bekleyip geldik. Amineciğim sen açmak istiyorsan aç istersen. Yardım etmemi ister misin?
Evet. Buradan değil herhalde.
Açtım ama. <laughs> Bakalım içinden ver.
Ben koyayım önce sen de ben koyayım sen tut.
İlk önce kabını ver istersen, sonra ağzını kapatırız. Arkadaşlar koku o kadar güzel ki biz ilk önce yaptığımızda.
Ben koyabilir miyim?
Şöyle açayım. Hadi bakalım sen koy. İlk önce bak göstereyim.
Böyle.
Dur bir dakika. Sıkıp bırakacağız. Sonra alacağız.
Ben.
İçine sıkacağız.
Oy bol köpüklü oldu.
Bırakacağız.
Ay çok güzel parfüm.
Şimdi bir dakika Amine. Sıkıp bırakacağız içinde. Alacağız. Böyle yapacağız. Neyse biz yine doldurup geliyoruz. Arkadaşlar o kadar güzel ki kokusu, hatta sizinle de bir fıs sıkalım. Amine sen de deneyelim mi ilk önce?
Evet.
Gel ben sana sıkayım şöyle.
Ay, şu.
Biraz fazla geldi. Bu arada arkadaşlar siz bunun bildiğiniz gibi virüsü olduğu için her yerde de böyle küçük küçük kolonya kutuları var.
Oh mis kokuyor. Sabun gibi kokuyor.
Aynı bunun gibi. Bunlardan alıp böyle yaptığınız şeyleri eğer 2-3 tane yapmak istiyorsanız yine bunun gibi kullanabilirsiniz. Bu arada yine biraz var içinde. <laughs> Sanırım biz de o yöntemle kullanacağız onu. Gerçekten de ben de şöyle bir denemek istiyorum.
Çok güzel kokuyor.
Gerçekten de çok güzel kokuyor. O da o kadar sardı ki kokuyor.
Kaldıralım biz bunu.
Amine sanırım bunu her gün kullanacak. Çok beğendi. Ben de gerçekten de çok beğendim. Diğer sabunu veya banyo köpüğünü denemek için sabırsızlanıyorum.
Şekil yapalım bir de. Bir de şekil yapalım mı?
Neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay. Sağlıkla kalın.